Aşk, sabah beşte içilen son sigaradır. Hep birlikte içmektir. Kimsesiz bir gecede elini kendi cebinde ararken titremektir. Üşüyen bir sokak lambasına omzunu yaslamak, beklemektir. Ve her güçlüyüm dediğinde içinden bir şehir yıkılmaktır. Kırık dökük bir ranzada iki kişilik kabuslara birlikte girmektir. Aşk göğsünde eski bir radyoyu taşımaktır. Frekansları ezberlemektir. Her kanalında onun sesi var sanıp karıncalarla sevişmektir. Ve sonra tek bir notayla yeniden doğmak, yeniden yanmaktır. Bir bakışıyla infilak eden bir kalbin dumanında boğulmaktır. Bütün buharı aynı çaydanlıktan alıp aynı dudakla içmektir. Aşk bölünmektir ama eksilmeden, aksine çoğalarak bölünmektir. Bazen susarak anlatmak, bazen haykırarak gizlemektir. Bir başkasının gözünde kendini bir başkasına tanıtmaktır. Aynalarda sıyrıklar bulup kendini onun yüzünde bandajlamaktır. Bir sokak köpeğiyle konuşup adını onun kulağına fısıldamaktır. Aşk İstanbul onunla yürüyerek değil, onun gözlerinden öğrenmektir. Karanlıkta bir vapurda belki gelir diye martıları kandırmaktır. Ve sonra gözlerini deniz gibi yapmak, dalgalanıp çekilmektir. Sonra susup, susmak da bir şarkıdır deyip ağlamamaktır. Bir mendil değil, bir ömür uzatmaktır. Boğazına sarılmamaktır. Aşk bir şiirin içinde bölünmektir. Her dizeye ayrı ayrı dalmaktır. Kalem bile seni anlamazken onun bir susuşuna bütününle inanmak, yetinmektir. Bir çakmağın boşalmasını birlikte izlemek, yangına dönüşmektir. Geceyi dörde beşe bölüp sabaha kadar onu aramak bir daha başlamaktır. Bir merhabasına bütün hoşçakallarını yedirmektir. Aşk ölmek değildir, aşk ölümü bile paylaşmaktır. Aynı mezarın hayalini kurup üstünde çiçek açtırmaktır. Ölüm gibi soğuk bir teni sabah öpücüğüyle ısıtmaktır. Bir daha doğmamak üzere uykuya dalarken elini tutmaktır. Gitme dememektir. Gitse de kalbinde ayakta tutmaktır. Aşk bölüşmektir. Yalnızlığı ikiye, acıyı üçe, sevinci sonsuza bölmektir. Bir ekmeği değil, açlığı paylaşmaktır. Birlikte tok olmaktır. Göğe bakarken aynı yıldızda kaybolmak, aynı düşte donmaktır. Ve sonunda birbirinizin içine gömülmek, başka mezara konmamaktır. Aşk bölüşmektir ama asla yarıya inmemektir. Tam kalmaktır. Aşk kavgadan sonra susup aynı müziği açmaktır. Sırayla dinlemektir. Kırık bir plağın çatlağında birlikte seyirtmektir. Sözleri unutulmuş bir şarkıda aynı yerden hıçkırmaktır. Bir özürü iki dudağa sığdırmadan önce gözle vermektir. Ve sesini yükseltmeden bile duvarları yerle bir etmektir. Aşk aynı kalp ritmini iki bedene pay etmektir. Birbirine karışmadan bir bütün olmayı öğrenmektir. Farklı geçmişlere aynı gelecekte susturup bir yeniden büyütme, büyümektir. Çocukken düştüğün çukuru birlikte kazıp tekrar ağlamaktır. Ama bu kez beraber kalkmak, birlikte tozlanmaktır. Aşk gömleğini onun teriyle ıslatmaktır. Farkına varmadan birlikte çürümek ama yine de en taze haliyle kalmaktır. Bir çiçeği iki elinle değil, iki kalple sulamaktır. Susuzluğa onunla direnmek, kuraklığı ona anlatmamaktır ve bazen onun susuzluğu için kendini feda etmektir. Aşk bir adresi birlikte unutmak, yönsüz kalmaktır. Bir yolun ortasında durup yeter ki sen bil demektir. Yön tayini değil, yönün kendisi olmaktır. Bu isterse güneye düşmek, isterse kuzeye savrulmaktır. Ama ne olursa olsun onunla savrulmayı göze almaktır. Aşk delirmektir ama o deliliği birlikte aklamaktır. Bir hastalığı sevdaya benzetip onunla birlikte yanmaktır. Yanarken bile birbirine serin gelmeyi becermektir. Ve sonunda birlikte delirmeye söz verip hiçbir şey unutmamaktır. Çünkü aşk unutmak değil, hatırladıkça yeniden bağlanmaktır. Aşk bölüşmektir. Bir su gibi, bir ekmek gibi, bir nefes gibi. Bazı sabahlar onun kabusunu içine çekip kendin görmek ve onun gülüşünde kendini kaybetmek, kendine dönmemektir. Kendini ona benzetmeden onun içinde çoğalabilmektir. Ve en sonunda sadece onun varlığıyla var olmaktır.